Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ne yapıyoruz? Yaz güncellemesine hazırlanıyoruz. Güncelleme gelmedi ama biz yine hazırlanacağız. Hadi başlayalım. İlk önce kıyafetten başlayalım. Şimdi arkadaşlar ilk öncelikle şu üstünde fazlalıkları çıkartıyoruz. Her şeyimizi çıkartıyoruz arkadaşlar. Kendimizi noob yapıyoruz. Şimdi arkadaşlar yaz için bence bu uygun. Şimdi arkadaşlar mesela bu yine uygun. Bence güzel. Bence mutlu olalım. Mesela yaz için güzel bir saç modeli. Güzel arkadaşlar yani bu. Mesela bu çok güzel. Bunu beğendim. Mesela yaz için alt. Bence bu etek yok ya. Bence hangisi olsa ya? Karar veremedim ben. Bence bu çok uyumlu. Evet.
Çok kötü geçti okulda, neden biliyor musun?
Şimdi şapka seçelim. Çok tatlı oldu. Şimdi küpelerimiz çok tatlı. Eldiven takmayacağım ben. Terlik giyelim. Ayakkabı giyelim. Şunu giyelim. Evet. Bu güzelmiş arkadaşlar. Okeyiz buna. Bence gözlük olarak da bu uydu. Tamam. Şimdi çanta olarak ne takalım? Bu. Bence arkadaşlar yaz güncellemesi için bu çok güzel oldu. Şimdi ben ev seçeceğim ve düzenleyeceğim. Bence ev uygun. Şimdi arkadaşlar hemen evimizi düzenliyoruz. Evin en güzel şey. Ben böyle düzenlemiştim. Şimdi biraz daha düzenliyoruz. Mesela şuraya arkadaşlar bir havuz mu koysak? Havuz var mı ki bende? Yani. Şimdi bakalım. Yok ama mesela oyun parkı yapabiliriz buraya. Giriş biletleri. Mesela şaklabanlık yeri. Şaklabanlık. Çok mantıklı. Mesela buranın yanına böyle ayıcık koyabiliriz. Aa, ayıcığın içine, ayıcığın yanına oturup fotoğraf çekebiliriz mesela.
Bence güzel oldu evim. Şimdi boyayalım. Ama daha bitmedi arkadaşlar. Şimdi gidiyoruz, gidiyoruz, gidiyoruz. Bence çok sade oldu.
Oha.
Heh, güzel. Bence bu daha iyi oldu. Okey. Şimdi arkadaşlar duvarları boyayacağız. Duvarlar. Böyle daha mı güzel? Başka ne vardı ki acaba? Başka bunlar vardı.
E sen bunu almadın mı? Ben aldım.
Hayatınızdan memnun musunuz? Resmen ikinci el hayat yaşıyorum. Daha önce birisi denemiş.
Mesela arkadaşlar bu evimiz... Hani bir sesini kız.
Resmen ikinci el hayat
Mesela arkadaşlar güzel oldu bence. Ha, şimdi buraya bakalım. Şuraya merak ettim. Bence kombinim de güzel oldu. Birazdan petimi seçeceğim. Ya, ben ev düzenlemeyi hiç sevmiyorum. O yüzden buradan çıkabiliriz. Çıkalım. Şimdi arkadaşlar petimizi seçiyoruz ve onun şeyleri. Bence bu yaz hangi pet gideceğini biliyorum. Mesela şu olabilir arkadaşlar. Çok tatlı oluyor çünkü. Mesela prenses olalım mı? Batman köpeği mesela çok seviyorum ben bunu. Bence güzel oldu. Evimizin bir dışını boyayalım. Bir de arkadaşlar birazcık telefonum kastı. Kusura bakmayın. Videolarım da kötü oluyor bazen. Bazen de iyi oluyor. Neyse.
Neden ses çıkartıyorsun?
Şimdi evimizin dışını.
Ay tabletimden görüyor musun?
Evin dışı her zaman %100 önemlidir arkadaşlar. Mesela ne yapalım?
Ne?
Yazla alakalı bir şey yapalım.
Nerede?
Ben de şunlardan alalım.
4 saatimin
Görünmüyor arkadaşlar bunlar.
4 saatimin bir saatini oynuyorum.
Bence bunları hiç elleme bile gerek yok.
Anladın mı anne? 4 saatimin bir saatini oynuyorum.
Buradan çıkalım.
Ben de kanal kuracağım anne. Ha, daha önceden 34 saniyem kalmıştı. 34-47 saniyem kalmıştı. Onu sürdüreyim sonra bir saatimi oynayacağım.
Tamam. Evimizi boyadık. Kasma ya. Allah'ım. Arkadaşlar kastığı için çok çok özür dilerim.
Anne bak benim bu kadar oyunum var.
Gerçekten yani benim yapacağım bir şey olmadığı için kastığı için özür dilerim.
Şimdi kombinimi evimize hazırlıyoruz arkadaşlar.
Yaz güncellemesi için en iyi şey.
Merhaba. Herkese merhabalar.
Tabii ki de bu.
Şimdi peki
Aa, arkadaşlar bence insanların bunu at.
evet, kombinimi değişik yapacağım ama güzel oldu.
Sevmedim. Ha, mesela insanlar fotoğraf çekilebilir burada. Güzel oldu.
Şey, kış.
Sizin için arkadaşlar hepsi.
Güzel bir sonbahar mevsimi kıyafeti yapalım.
Bence bunlara hiç gerek yok zaten.
Yaz sofralarının en sevilenlerinden biri karışık kızartmayla başlıyoruz.
Koyamam da. Arkadaşlar mesela burada ne olabilirim şu an ki? Bence böyle güzel.
Anne ya.
Aa, çiçek. Aa, neden olmuyor arkadaşlar? Tabela. Aa, olmuyorsa ne yapayım? Ha, posta kutusu. Arkadaşlar posta kutusu buradaymış. Çok çok özür dilerim. Şimdi hemen şöyle bakalım. Bence bu daha tatlı olur. Ormanla alakalı bir şey yani. Şimdi bitkiye geçelim. Bitki mesela bu olabilir. Ama bakalım yani. Ben merak ettim. Başka ne var ki? Neyse arkadaşlar böyle oldu. Evim. Evim böyle oldu. Şimdi evimin dışarısına çıkalım bir. Çok merak ettim. Çok. Kreatör olmasam da size bu videoları çekeceğim arkadaşlar. Bakın çok güzel oldu. Ama seviyem gözükmüyor. Ay burada ne güzel bir fotoğraf çekilir. Aman aman. Valla burada güzel fotoğraf çekilir bu arada. Harbi söyleyeyim ben. Şimdi arkadaşlar çok kastı. Acayip kastı. Şimdi biz bu petimize bir şeyler giydireceğiz.
Dur dur kucağıma doğru gelme, acıyor parmak.
Ya kasma Allah rızası için kasma ya.
Sakın sakın yüzüme yapma. Yüzüm olmaz. Bacaklarımı sadece.
Ha, şuna bakalım. Onun kişiyi aynı anda getirdim.
Yüzüm bacağımı.
Arkadaşlar çok pis kasıyor artık. Heh. Bence bu uydu mu?
Sakın kafama yapma bak. Yüzüm acır.
Arkadaşlar,
Bir saniye bekleyin.
Yüzüm acır, yapma.
Lan bu ne? Bu ne lan? Bu ne lan? Bu ne lan? Bu zaten var. Bence ne yaparım biliyor musunuz arkadaşlar?
Dördüncü seçenek.
Birazcık sesimi değiştirdim.
Dört yoktur.
Bence bu daha güzel.
Üçüncü sen dördüncü, bu dördüncü, bu dördüncü.
Bu uydu. Heh, tamam. Her şey kıvamına kıvamı buluyor.
Ya ne yapıyorsun ama canım benim, canım acıtıyorsun.
O köpek polis. Mantıklı. Köpek polis. Heh, tamam.
Biraz bunu.
Hani bana benzedim. Neyse. Ben de köpek değilim ama neyse. Şunu da adını değiştirelim de. Yaz.
Hayır ya, bu olmadan
Yaz köpeği yazalım arkadaşlar. Yaz.
arkadaşlar bu ne alaka?
Yok.
Bunu yapacağım.
Bat malı mısınız acaba?
Arkadaşlar bu ne alaka? Ben
Neyse arkadaşlar.
neyse.
Sonra. Ya nasıl yazılıyordu ya?
Üçüncü.
Ha, son.
Üçüncü seçenek arkadaşlar.
Nori. Sanari. Sanari.
Üçüncü seçenek. Kıyafet olarak
No, ne yaptım ya? Ne koyayım arkadaşlar?
istediğinizi seçmeyin. Ben şöyle birazcık.
Ne seçelim?
Taş koyayım adını. Taş oluyor mu?
Ya bunu yemedim.
Tas.
Bunu yemedim.
Bat yazalım.
Bunu yemedim. Ne seçelim o zaman? Bu değil ki.
Hani güzel oldu. Heh, tamam, tam istediğim şey. Bat Z. Bat mı? Bat. Ay bunun kafası eridi. Adminlemi. Arkadaşlar. Benim de adminlerim gelmiş arkadaşlar. Of. Arkadaşlar lütfen bana birisi Allah rızası için Instagram birisi bana Google Play kod versin lütfen arkadaşlar. Şu paketi ben çok istiyorum ya. Yaz güncellemesi için verin Allah rızası için arkadaşlar. Vallahi benim canım çok istiyor da götüremiyorum ya. Arkadaşlar lütfen yardım edin bana. Vallahi annem de izin vermediği için maalesef alamıyorum. Arkadaşlar lütfen bana Play kod yollayın ki şunu alayım. Hemen götüreyim. Aa 9'da 9 9 300 niye veriyor anlamadım. Arkadaşlar lütfen bana play kod gönderin, şunu alayım. Ya da arkadaşlar bana play kod yollayın, şunu alayım arkadaşlar. Ben şu paketi çok istiyorum. Nerede lan? Görme. Ha, arkadaşlar şu iki paketi çok istiyorum. Arkadaşlar bir şu paketi istiyorum. Lütfen bir taneniz bu paket için bana yollasın play kod. Bir taneniz de bunun için arkadaşlar. Ben bu paketi almak istiyorum da. Ya alamıyorum arkadaşlar. Çok pahalı. Lütfen. Benim için arkadaşlar. Arkadaşlar eğer bana bu paketi alana tam 10 abone vereceğim. O paketi lütfen arkadaşlar. Bana eğer o paketi yani o robotlu paketi alan arkadaşlar şunu verin diye düşünüyorum. Kasvetli mantarı kutu vereceğim. Eğer bana o neşeli kız paketini alana da falf vereceğim arkadaşlar. Yok ya, bence en güzeli şey vereceğim. Binek blok vereceğim arkadaşlar. Binek blok veriyorum, tamam mı? Okey, binek blok. Arkadaşlar eğer bana 10.000 TL'lik şey verirseniz arkadaşlar size Tobias veririm. Yani.
Arkadaşlar lütfen Allah rızası için bu videoyu. Arkadaşlar yeni bir haberim var size, çok güzel. Takas hesabım var benim arkadaşlar. Şuradan takip edebilirsiniz. Ama ben de unuttum. Bekleyin lan. Unuttum.
Oo.
Lan nasıl unuttum? Bekle şeyine gireyim ben. Arkadaşlar unuttum.
Abla.
Sus. Nerede lan? Oyunlara girme yeri nerede? Ha, oyun yeri. Benim işaretlediğim oyun ise
Yalnız makarna bayağı iyiymiş ya.
Bekle, pants, burası cat. Arkadaşlar. Ya arkadaşlar lan. Benim takas hesabım. Neyse arkadaşlar. Şuradan bir girelim. Ah evet, takas hesabım şu arkadaşlar. <gasps> Arkadaşlar kreatörler. Arkadaşlar hemen şuradan. Arkadaşlar neden bana durmadan fakir insanların istekleri geliyor? Fakir demeyeyim de yani istemediğim, sevmediğim kişilerin istekleri bana geliyor. Yani çok çok merak ettiğim bir şey o. Mesela arkadaşlar benim takas hesabım nerede ya? Arkadaşlar böyle bir 2 saat aramadayız. Bu hesaba ben 2 gün önce girmiştim. Ya hadi ya arkadaşlar. Biz herhalde bunun için bir 10 saat uğraşacağız. Hadi ya. Arkadaşlar bugün herkes oyuna girmiş bu arada. 0 gün önce diyor çünkü. Heh. Nerede lan bu? Arkadaşlar şimdi ben cinnet geçireceğim. Heh, bu arkadaşlar. Benim takas hesabım bu. Bunun ismini değiştirecektim. Aslında. Neyse arkadaşlar, benim takas hesabım bu. Heh. Heh, şimdi yazıyorum buraya. Bu hesabı yoğundan lütfen takip edin. 32 30 17 idi herhalde. Ha. Lan, bu değildi. Neyse arkadaşlar, gördüğünüz o hesapta işte size pet dağıtacağım. Yani her arkadaşlar her 100 abonede, yani 100 abone diyorum ya, 100 like'da size efsane pet dağıtıyorum. Yani herhangi bir pet dağıtıyorum.
Ya olma.
O yüzden like atmayı unutmayın. Ya benim bugünkü videom bu kadardı. Şimdi hemen Yaz içinde her şeye hazırım. Eğer play kod yollarsanız arkadaşlar yeni gelen şeyleri alabilirim. Çünkü benim şu an alacak bir şeyim yok. Videom buraya kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Bay bay.